Evet efendim, hoş geldiniz. Hürmetler, saygılar. Şimdi mal piyasası dengesini çağdaş Keynesyen model çerçevesinde I S eğrisiyle anlattık. Tamam. Daha sonra para piyasası dengesini gene Hicks-Hansen veyahut çağdaş Keynesyen modeli dahilinde L M eğrisiyle anlattık. Mal piyasası dengesi ayrı, para piyasası dengesi ayrı anlatıldı. Yani daha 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 piyasa diliyle reel sektördeki denge ve finansal piyasalar, finansal sektördeki denge nazane anlatıldı. Anlatıldı. Şimdi gelin mal ve para piyasalarında eş anlı dengeyi anlatalım. Yani öyle bir faiz oranı, öyle bir hasıla düzeyi ortaya çıkacak ki bu veriler hem mal piyasası için hem de para piyasası için bize dengeyi ifade edecek. Oldukça basit. Hani nasıl mikro iktisattaki o piyasa dengesi vardı ya, arz ve talep ve kesiştikleri nokta denge noktasıydı. Neredeyse aynı ama aktörler ama aktrisler farklı. Buyurun, bekliyorum. Evet. Hemen şeklimizdeyiz. Pozitif eğimli para piyasası dengesini gösteren L M eğrisi. Gene negatif eğimli mal piyasasını dengesini gösteren I S eğrisi ve L M eğrisi ile I S eğrisinin kesiştiği, buluştuğu nokta A noktası. İşte A noktası hem L M eğrisi üzerinde bir nokta hem de I S eğrisi üzerinde bir nokta. Dolayısıyla hem sırasıyla söylüyorum, mal piyasası I S eğrisini anlatıyor. Hem para piyasası dengesi L M eğrisini anlatıyor. Sağlanmıştır. Bakın o zaman A noktasında rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. I S eşittir L M. Aslında I S eşittir L M demek mal ve para piyasası için eş anlı denge denklemi demektir. Ve arkadaşlar A noktasında ne görüyoruz? Dikey eksene iz düşüm alıyorum. I bir faiz haddi. Gene A noktasında yatay eksene iz düşüm alıyorum. Y bir hasıla düzeyi. Dolayısıyla A noktasına tekabül eden I bir faiz oranı, Y bir hasıla düzeyi bize denge faiz oranı ve denge hasıla düzeylerini temsil eder. Hem mal hem de para piyasası için eş anlı denge kavramı burada cuk diye oturuyor. Şimdi Dolayısıyla demiş, dolayısıyla demiş A noktası bize neleri anlatıyor? Eş anlı dengenin karakterini anlatıyor. Nedir onlar? Bir, toplam planlanan harcamalar yani A E milli hasılaya eşittir. Bunu nereden alıyoruz? Ta basit Keynesyen modelden. İki, planlanan yatırımlar yani I, investment tasarruflara yani save eşittir. Arkadaşlar birinci ve ikinci madde mal piyasasındaki özdeşlikleri, eşitlikleri bir kenara koyuyor. Bir ve iki mal piyasası ile ilgili özdeşlikler. Yani A noktasında sembolik olarak ifade edelim. Mal piyasası özelinde A E eşittir Y ya da I S, I eşittir S. Bu kadar. Geçiyorum üçüncü madde. Para arzı para talebine eşittir. Yani money eşittir liquid. Ay liquid diyen diline kurban olsun hocam. Liquid. Para arzı para talebine eşittir. Hep demiştim, para piyasası dengesinin sağlanması demek, tahvil piyasası dengesi de sağlanmıştır anlamına gelir. Ki dördüncü madde oradan mütevellit para arzı para talebine eşitse tahvil arzı tahvil talebine eşittir. Ama gene de her zaman kulağınıza küp olsun. Para arzının karşısında tahvil talebi var. Para talebinin karşısında tahvil arzı var. Dolayısıyla dört tane eşitliği sağlamış olduk. Hatta onu da A noktasının para piyasası için neler ifade ettiğini sembollerle şurada göstereyim. Hemen gösteriyoruz. Para talebi para arzına eşittir. Ya da ya da ya da bond, tahvil, tahvil arzı bond, demand, tahvil talebine eşittir. Bu kadar basit. Ha arkadaşlar, e, bununla ilgili soru çözümünde bunun bir denklemi var. Yani eş anlı mal tire para piyasası dengesini gösteren bir denklem var. Ama çok çok basit. I S eşittir L M'den geliyor. Soru çözümlerinde o sorumu muhakkak izleyin. Yani I S denklemi bir tarafta ortaya konacak. Eşitliğini atıyorum solunda. Eşitliğin sağında atıyorum L M denklemi ortaya konulacak. Gene, gene denklemin sonu, yani eş anlı denge denkleminin sonunda ne göreceksiniz biliyor musunuz? Bir tarafta I, bir tarafta Y. O kadar. Muhabbet hep aynı. Efendim bana müsaade, dengeyi anlattık. Şimdi biraz dengesizliklerden bahsedelim. Yani A noktasında değil de tuhaf yerlerde olursak bu dengesizlikler nedir? Nasıl tanımlanır? Gelin ona bir bakalım. Bekliyorum efendim.